Akvaryum Dünyası ve Kuş'a hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Her videonun başında tekrarlıyorum bunu nedense. Şunun başına ne olmuş ya? Allah Allah. Neyse şöyle kalsın bu. Arkadaşlar akvaryumumuzdaki gelişmelerden bahsedersek ilk başta gelişmelerden bahsedeyim. Allah Allah, şunda takılmış. Şarj kablosuna takılı şu an sıkıntı oluyor. Gördüğünüz gibi çınar bitkisi ilk geldiğinden biraz daha inceldi. Herhalde yiyorlar onu nedense. Ya da hani uçları sarardıkça yiyorlar, anlamadım. Ama elmas salyangozunu yakın zamanda akvaryumumdan atacağım. Yani elmas salyangozlarını def edeceğim akvaryumdan. Şuradaki bitkimizin şurası şey yaptı zaten. Ben gösteremedim şurası. Hemen de parmağıma da geliyorlar. Gel gel. Gel. Parmağıma geliyorlar arkadaşlar. Şöyle yapayım. Görürsünüz zaten bak. Koşa koşa hem de. Daha doğrusu yüze yüze. Neyse işte. Diğerleri olduğu gibi filiz patlatmaya devam ediyor. Hani onlarda normal bir durum var. Öyle ağır bir durum var yok. Çekilişi için şu an sadece bir, hatta isim söyleyeyim. Adem Eren Yıldız, Aceleci, Zebra Ciklet Günlüğü, Halil İbrahim katılmış. 4 kişi şu an arkadaşlar çekilişe katılanlar. Çekiliş için yapmanız gereken sadece abone olmak. Bu videoyu veya kanalın linkini herhangi bir yerde paylaşmak. Sonra videolarımı takip edip like atmak, bu kadar yani. Bunlar var tabi. Başka aklıma gelen bir şey yok galiba. Onlar yani arkadaşlar. Çekilişimizde ne vardı? Bir kök Vente, bir kök Java Fern, 5 kök Elodea, bir de mikrokurt kültürü. Bu mikrokurt kültürünü bir önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Arkadaşım beni uyardı. Teşekkür ederim onun için. Böyle arkadaşlar. Bu arada burada şey vardı. Adi salyangoz yumurtaları vardı. Onlar çıkmış herhalde. İki tane şey burada vardı. Bir tabur. Bir tabur da oradaki yaprakta vardı. Çıkmış galiba onlar. Bu arada buradaki elodealar da çok hızlı gelişmeye başladılar. Buradaki akvaryum gibi gelişiyorlar hala hızlı hızlı. Hani alışmışlar herhalde o yüzden. Bu arada yavrularımız da renklenmeye başladı çok şükür. Kuyruklarının dibinden renk verdi. Hatta bu bayağı renklendi şu balığımız. Adam akıllı bir kamera alabilsem. Amcamın kamerasını almayı düşünüyorum ama bakalım izin verecek mi? Bu arada şuraya köşeye şu arkada Görebilecek misiniz bilmiyorum ama. Tam şurada oraya bir tane mos sıkışmış. Mos oradan filiz vermiş. Oradan devam ediyor mos. Büyük ihtimal Christmas mos. Bir de Osman abinin gönderdiği mercimeklerin arasında bir tane mos çıktı. Bu da büyük ihtimal Java mos. Ondan da bayağı üremiş. Baktım bayağı şey yapmış yani. Bayağı böyle kol falan atmış. Büyüyor öyle. Bakalım ne olacak. Şimdi şarjdan çıkarayım. Mikro kültürümü de göstereyim. Bu da menekşelerimiz burada böyle çiçek açtı. Hatta yaprakları parlıyor çok güzel bir şekilde. Dur. Yavaş yavaş hareket ettireceğim. Parlaklığı değişiyor zaten, böyle oluyor. Yaprakları da parlıyor. Simliymiş gibi duruyor. Neyse arkadaşlar, mikrokurt kültürümüz bu halde. Yani şöyle göstereyim net olarak. Daha kötü oldu. Dışarıda ne bağırıyorlar acaba ya? Böyle arkadaşlar. Şu beyazlıkların hepsi mikrokurt. Bayağı da var maşallah ya. Hani birikmişler, sadece oraya birikmişler. Yukarı doğru neden çıkamıyorlar veya çıkmak mı istemiyorlar anlamadım. Bir iki gün şey yapacağım bunları. Bu mikrokurtları böyle havasız bırakacağım. Veya tam kapatmıyor, anlamadım onu. Şurada işte bunları daha yeni hasat ettiğim için kenarlarına daha yeni yeni tırmanıyorlar işte öyle. Yine. Bundaki durumda böyle arkadaşlar. Bunlar yine tırmanmış. Yine bundan biraz sonra bir kere daha hasat edip veririm balıklarıma. Böyle arkadaşlar. Başka aklıma gelen buralarda bir şey var mı? Ne yapıyormuş burada ya? Neyse onlar kalsın. Şöyle bacağımı da atabilirsem. Arkadaşlar limonumuz şurada. Şuradaki limon. O yeni çıkan diğerlerinin kökü mökü kalmadı daha. Bu da bir de bu arada şuradan bir şuradan bir de şuradan ayrı bir ortadan harici filiz verdi. Bakalım o filizler yeni şeyler mi oluşturacak? Yeni su marulları mı oluşturacak? Merak ediyorum. İnşallah öyledir yani. İnşallah onlar oluşturur. Bir de şurada bir bitkimiz var garip. Su mercimeğinden farklı. Şu. Şu an elimde 3 çeşit su bitkisi oldu. Bakalım böyle. Nerede o şey? Arkadaşlar şöyle gösterebilirsem. Şöyle döndüreyim azıcık. Arkadaşlar şunlar işte. O moslar. Şunlar. Şöyle. Orada taşın altına doğru biraz gitmişler ama. Yani genel olarak bu arkadaşlar. Bir de şeylerde, Java akvaryumdakinden daha güzel yapraklanma var. Neden olduğunu bilmiyorum. Hani doğal ortamına bıraktığım için bilmiyorum ama suyunu değiştireceğim vitamin alsın diye.
Şöyle şuradaki yapraklar çifter çifter gelmiş, güzel güzel. Bu arada su bitkimizin kökünü görebiliyorsunuz. Yani olduğu yerden aşağı bile indi yani. Değdi. Bir de aşağıda kıvrılmaya başladı. Şu boyutta bir uzunluk. Şöyle sudan, su hizasından şu boyutta bir uzunluk. Bir de kıvrıldı yani. Bu kadar falan vardı işte. Diğerlerini görmedim daha. Diğerleri de gerçi inmiş o kadar falan ama buradaki zaten kısıtlı biraz. Bu bayağı yeşil su oldu ya. Bayağı bayağı yeşil su oldu bu. Şöyle göstereyim. Şöyle yapıyorum. Arası açılıyor en azından. Şöyle arkadaşlar. Bunun içinde de var biraz şey. Gördüğünüz gibi burada da su mercimekleri falan var. Ürediler bayağı. Hatta şöyle yapayım. Ben de şöyle yapmayı çok seviyorum ya. Şöyle birikiyorlar ya. Heh. Şuraya bakar mısınız ya? Topak topaklar. Çok seviyorum öyle olmasını. Neyse arkadaşlar, şu parmağımı şuradan çıkarabilirsem bir tane su mercimeği de çarpmadan. Eyvah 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 eyvah. Hepsi değdi zannettim ama değmemiş. Şöyle bir daha deneyeceğim onu. Neyse artık iki tanesini de şöyle şuraya koyalım. Ziyan etmeyi sevmiyorum arkadaşlar ben ya. Çünkü ilk geldiğinde Fatih abi göndermişti. Fatih abininkini hani orada 2-3 tane falan kalmıştı bende en son. Çok iyi bakıyordum. Onlar da düşmüş işte. Hani yine böyle kutuda bakıyordum, o da düşmüş. Bu arada 7 dakika olmuş ya. Neyse arkadaşlar, böyle son durum. Dediğim gibi şeyler falan. Muslarımız da böyle gelişiyorlar onlar da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler. Ne iyi seyirler ya. Kendinize iyi bakın. Aa, şurada küçük adi salyangoz mu yoksa yassı salyangoz mu? Adi salyangoz galiba. Ben görüyorum şu an. Tam şu borunun üstünde arkadaşlar. Şu borunun, beyaz borunun üstünde gözüküyor zaten. Neyse arkadaşlar, ben bakarım sonra ona. Görüşürüz.